Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Dördüncü hafta görevleri ve ödülleri geldi arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda, bu arada biz hemen bir tane daha yapmışız. Onu da bir alalım buradan. Az evvel canlı yayında yaptık ama arkadaşlar tabii biraz uzun sürdü. Böyle daha kısa halinde görmek isteyenler için hemen bir yapalım. Diyor ki şöyle baktığımızda maceralarda, arenalarda veya istilalarda, macera, arena ve istila, sadece burada belli başlı şampiyonları yenmeniz lazım. E, ipucu olarak da kabusla kurulan bu bağı güçlendirilecektir. Yani arkadaşlar simbiyot karakterler, simbiyot karakterler altı yıldızlar için görev var, beş yıldızlar, dört yıldızlar ve üç yıldızlar için görev var arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Düello olmuyor, onu baştan söyleyeyim. Turkos hemen bir e, fotoğraf paylaşmış arkadaşlar. Elemanlar oldukça hızlı, maşallah var. Bu şekilde paylaşmışlar arkadaşlar. Simbiyotlar bunlar. Şöyle bir hemen bir ben de şuradan e, teyit etmek isterim. Şu fotoğrafı bir kaldırayım. Etiketler bölümüne geliyorum. Bulamadım. Etiket. Sembiyot diye bakalım arkadaşlar. Sembiyotlar ne taraftasınız? Var mı sembiyot? Ben mi göremiyorum? Kötü metal robot kahraman pisişik boyutsal dıbı dıbı bıdı bıdı kutsanmış kazanan keyfi kaçma filtre yok karizmatik efendim. Sembiyot. Şöyle alfabetik olarak sıradığımda Ajan Venom, Carnage, Kırmızı Cin, Ördek Venom, e, Sembiyot Örümcek, Üstün Simbiyot, Venom ve Venom Pool. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane karakter gözüküyor bende. Bu elemanlar da sanıyorum sekiz tane yapmışlardı. Aynen böyle. Arkadaşlar bir kere en masrafsız, en zahmetsizi arena. O bir. Arenayı zaten biliyorsunuz. Gider yaparsınız. Onun dışında en kolay ulaşabileceğiniz yerleri de en azından ilk başta bulduğumuz yerleri söyleyeyim. beş yıldız görevi için arkadaşlar şu dört üç altıda azmi koruma bölümünde doğrudan arkadaşlar doğrudan Venom'a gidiyorsunuz. altı enerji istiyor. Belki daha kısası vardır. Daha kısası vardır beş yıldız için ama benim ilk aşamada aklıma gelen yer burası arkadaşlar. Hemen girip bunu bir kere dövdüğüm zaman ayıptır söylemesi, günahtır gizlemesi. Şöyle küçük mütevazi bir kadroyla girdim. Yani küçük karakterlerle oynamak istedim, <laughs> istedim acılar. Gel bakalım. Venom Reis'e dalıyoruz. Venom sen hayırdır da?
Şimdi şöyle nefis bir L bir atayım. Burada Venom'u gondiklediğimde arkadaşlar bana beş yıldız görevini anında verdi. Bu bir. Ondan sonracığıma şimdi buradan çıkalım. Aynı zamanda bin üç yüzde izo topluyorsunuz. Allah bereket versin gençler. Buradan gelip beş yıldızı aldım. Yarım T dört verdi. Aferin lan good boy. Sonra altı yıldız için de arkadaşlar şöyle bir şey var. altı bir bir. altı bir bir var. altı bir birde geri çekilmek yok karası var bu arada. Direkt başlangıçta üç enerji harcayarak Ajan Venom'u dövebilirsiniz. Onu da bizim chatten bir arkadaşım söyledi. İsmini tam hatırlamıyorum, hakkını helal etsin. Direkt tek adım atarak arkadaşlar buradan bunu yapabilirsiniz. Buna gir çık gir çık yapa yapa döversiniz. Mesela Apocalypse Ajan Venom'un e, azim özelliğini çalıştırmıyor. Gerçi canlı yayında bir kere bana azim yaptı ama o da başımın gözümün sadakası olsun yavşak kabama deyip çekildim kenara. Şimdi gel bakayım. Yakışıyor mu sana tırrık? Şöyle güzel bir L iki atıyorum arkadaşlar. <laughs> Apokalips buna bir birkaç numara büyük geliyor. Abi bu normaldir. Bu Apokalips de büyük gelsin bir zahmet. <laughs> Bunu yaparak da buradan da altı yıldız görevini yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel miktarda alfa iki topladım. Sonra arkasında ne veriyormuş bakayım ödül olarak? T beşler, S dörtler falan. Tek tek toplamda on dövüş var. on kere gir çık yapsanız buraya otuz enerjiyle ekmeğinizi toplarsınız. Ama ben arena kasacağım için çok bir şey yok. dört ve üç yıldızlar için bir şey bulamadım arkadaşlar. Şeye baktım ama e, aylık maceraya baktım bulamadım. Çok da şey yapmak istemedim. Kurcalamak istemedim açıkçası. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu haftaki görevler simbiyot karakterler. Bu sekiz tane karakteri dövebilirsiniz. Düello olmuyor. Denedim arkadaşlar. Denedim. Venom bir yazdım. Venom bir yazınca çıkıyor en yukarıda. Girdim arkadaşlar. Olmadı, bilginiz olsun. Başka bilgiye sahipseniz e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür etmek isterseniz de etmek istemezseniz. Ya videoyu beğenin abi, beğenin. <laughs> Bağlayamadım cümleyi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.